Herkese selamlar dostlarım. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da nasıl kendinize ait kontrol ayarları ve hassasiyet ayarları geliştirebileceğinizden bahsedeceğim ve aynı zamanda bana sürekli olarak sormuş olduğunuz kendi kontrol ve hassasiyet ayarlarımın kodlarını vereceğim. E, videoya geçmeden önce sizden ufacık bir isteğim var. Aşağıdan iki saniyenizi ayırıp beğenirseniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ben direkt videonun başında unutmadan kontrollerimin ve hassasiyetlerimin kodunu vereyim. Şimdi kontrol kodum bu şekilde görüyorsunuz. Ben bunu açıklama kısmına yazarım. Aynı zamanda başa sabitlediğim yoruma da yazarım. Bulut yönetiminden bulutta paylaş diyoruz. Dört parmak. Kontrol kodumuz bu şekilde. Bunu da paylaş diyorum ve ben bunu da açıklama kısmına koyacağım. Şimdi kontrol ve hassasiyetleri aradan çıkardığımıza göre kendi kontrol ve hassasiyetlerinizi nasıl yapacağınıza geçelim. Öncelikle benim kontrol kodlarımı, kontrolümü daha doğrusu kullanabilirsiniz, kontrol ayarlarımı. E, ufak tefek değişiklikler yapabilirsiniz kendinize göre, elinizin yatkınlığına göre değişebilir. Çünkü herkesin parmağı nereye yetişir, nereye yetişmez ve cihazınızın büyüklüğüne göre de değişiyor. Ben her şeyi ayarlayamayabilirim fakat siz bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Genel olarak e, klasik bir dört parmak ayarıdır benim ayarım. Sadece dürbün açmanın yanında yere yatma tuşu var. O da sizin tercihinize kalmış. İsterseniz sağ altta bir yerlere koyabilirsiniz. Yani baş parmağınızla kontrol edebileceğiniz bir yere. Ateş etme butonum sağda, genele, genele vurduğumuzda ters olan bir tek bu var. Bence mantıklı olan bu aslında. Çünkü hani birçoğumuz sağ elimizi kullanıyoruz ve sağ elimizi kullanmamıza rağmen ateş etme butonunu sol tarafa koyuyoruz. Fakat ateş etme butonu sol tarafta olduğu zaman e, sol elimizi aktif olarak kullanmadığımız için arka arkaya ateş etmek zor oluyor. Mesela M on altı A dört gibi bir silahla kaldığınız zaman arka arkaya vurmanız lazım ama bu zor oluyor. Veya tekliyle kaldınız, işte S on iki K gibi silahlarla kaldınız mesela. Sık sık ateş etmeniz lazım ve bu sol elle biraz zor olabiliyor. O yüzden ben sağa alıyorum. Sağda daha rahat ettiğim için. Fakat siz ben istemiyorum diyorsanız sola da alabilirsiniz. Kendi tercihinize kalmış. Ee, kontrol ayarları bu şekilde benim. Kullanabilirsiniz veya kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Kontrol konusunda pek fazla bir şey söyleyemem. Çünkü genel olarak herkesin kendi telefonuna göre, kendi el yatkınlığına göre ayarlaması gereken bir şey. Kontrol kısmında fazla girmiyorum. Hassasiyet kısmına giriş yaptığımızda en önemli konu aslında kontrolden de ziyade hassasiyet dostlar. Hassasiyetiniz ne kadar elinize yatkın, cihazınıza göre olursa bu sizi bir tık daha öne taşıyacak. Şimdi kendinize özel hassasiyetlerinizi nasıl yapabileceğinizden bahsedelim. Öncelikle benim gibi arenaya girmeniz lazım. Yani bu arena eğitimine girmeniz lazım. Burada hassasiyet kısmına giriş yapıyorsunuz ya dostlar. Ee, jiroskop kullananlar için öncelikle bahsediyorum. Hassasiyetlere giriş yaptığınızda şurada gördüğünüz bütün hassasiyetleri, hatta daha önemlisi jiroskop hassasiyetlerinizi A R silahlara, yani otomatik silahlara göre ayarlamanız lazım. M yedi yüz altmış iki, M dört yüz on altı, A K M gibi silahları düşünün. Bu silahlarda Nasıl sprey atacaksınız, işte nasıl eğim alacaksınız, bunu düşünerek hassasiyetlerinizi ayarlıyorsunuz. Tabi bunu yaparken burada e, şu şekilde ateş ederek de sprey atarak da deneyebilirsiniz kendinizi. Sol üstte üç çizgi var ya, oraya basıp mesela buradan ayarlayabiliyorsunuz jiroskop ve ateş ederkenki hassasiyet olarak. Hani kamera hassasiyetinizi, ateş etme hassasiyetinizi buradan ayarlayacaksınız. Ama ayarlarken M yirmi dört, A V M gibi silahları düşünmeyin. Ne kamerada ne ateş etmede hiçbirini düşünmeyin. Sadece otomatik silahlar için ayarlayın burada hassasiyetlerinizi. Daha sonra ayarladıktan sonra ayarladığınızı varsayıyorum. Buraya giriş yapıyorsunuz. İşte tek tek alıyorsunuz. A V M mesela ilk başta A V M ve M yirmi dördü aldığımızı varsayalım. Geliyorsunuz burada. İşte açıyorsunuz. Şuradan bir sekiz x alayım mesela. Aldınız sekiz x'i. Şöyle bir kontrol edin bakalım bir hassasiyetiniz nasıl jiroskopla. Bakıyorsunuz. Bunu jiroskop kullanmayanlar da yapabilir. Eliyle kaydırabilir mesela. Bakıyorsunuz böyle nasıl oluyor, hassasiyeti iyi mi, eğim alırken güzel olabilir miyim veya rakip uzaktaysa eğimi kaydırabilir miyim falan diye. Burada baka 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 jiroskop kısmından A V M için özel hassasiyete giriyorsunuz. Oradan jiroskopa geliyorsunuz. Burada dürbün hassasiyetinizi ayarlayabiliyorsunuz. İşte dürbün dedim bu yani. Jiroskop dedim de bu. Jiroskopla kaydırdığınız hassasiyet yani. Yanında ateş etme var. Sadece ateş ederken jiroskop diyor. Bu A V M gibi, M yirmi dört gibi otomatik olmayan silahlarda işe yarayan bir şey değil. Çünkü arka arkaya sıktığınız bir şey yok. Yani sprey atmıyorsunuz. Bunu ellemiyorsunuz. Burada bizim için önemli olan jiroskop, yani kamera hassasiyetimiz. Bunu buradan ayarladınız. Aynı şekilde geldiniz M yirmi dört için de ayarladınız. Zaten A V M gibi bir tane silahta yaptığınız zaman diğer tüm silahlara aynı hassasiyeti olduğu gibi kendiniz kopyalıyorsunuz. Çünkü zaten hepsi aynı. Hepsinin sekiz x aynı sekiz x, hepsinin üç x aynı üç x mesela. Bunu da ayarladıktan sonra kontrollerinizi ayarlarsanız kontrol ve hassasiyetleriniz bu şekilde tamamlanmış olacak. Hassasiyet kısmında e, bu söylediğim taktik çok önemli. P U B G Mobile'in yeni getirdiği bir özellik. Aslında yeni değil ama yani birçoğunuzun bilmediğini düşündüğüm bir özellik. Bu özelliği bu şekilde kullanırsanız gerçekten çok yararlı olur. Özellikle bu jiroskop kullanan kişiler için çok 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 önemli bir şey olmuş. Çünkü jiroskopta mesela e, üç x veya dört x'te kaldınız mesela. altı, sekiz x'iniz yok diyelim ki. dört x'te kaldınız. E, o dört x'in kamera hassasiyeti mesela M yedi yüz altmış iki için de aynı. A V M için de aynı. Fakat A V M için biraz daha hassas, daha düşük bir hassasiyet olması lazım. O yüzden öncelikle hassasiyetlerinizi otomatik silahlar için ayarlıyorsunuz. Daha sonra daha az olan, sayıca daha az olan M yirmi dört, Mosin Nagant, Kar doksan sekiz gibi keskin nişancı tüfekleri için de özel hassasiyetleri ayarlıyorsunuz ve bu şekilde hassasiyetleriniz tamamlanmış oluyor. Ee, benim bugün verebileceğim tavsiyeler bu şekildeydi dostlarım. Umarım sizler için keyifli, güzel ve yararlı bir video olmuştur. Böyle videoların devamını istiyorsanız ve beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan iki saniyenizi ayırıp beğenebilirsiniz ve kanala hala abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum dostlarım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bay bay.